Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki ders kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Bir önceki ders neler yapmıştık? Alan hesaplama, dikdörtgen, kare alan hesaplayan iki tane fonksiyon yazmıştık. Ekrana mesaj yazan, konsola mesaj yazan <clears throat> bir fonksiyon yazmıştık ve bunları main fonksiyonumuzun içinden çağırmıştık. <clears throat> Şimdi bu videomuzda ne yapalım? Bu videomuzda da return değeri, fonksiyonlar nasıl değer return ederler bunu görelim. Yani biraz önceki derste yaptığımız yazdığımız fonksiyonların bazılarına return keyword'ünü ekleyerek bir sayı ya da bir metin kendini dönmesi, kendini çağıran ana programa dönmesini sağlayalım. Evet, nasıl yapacağız? Evet, dikdörtgen örnek olarak dikdörtgen alan hesapla fonksiyonumuzu seçelim. Burada çalışalım. Şimdi biz ne yapmıştık dikdörtgen alan hesapla ile ilgili fonksiyonumuzda, metodumuzda? Burada işte iki tane kenar 1 ve kenar 2, iki kenarı vardı dikdörtgenin, uzun kenar ve kısa kenar. Bunları parametre olarak gönderiyorduk. Bizim metodumuz alanını hesaplıyordu, ekrana yazdırıyordu. Ama ben fonksiyonumun ya da metodumun ekrana yazdırmasını istemiyorum. Yani ekrana hesapladığı alanı yazdırmasın, bana geri dönsün. Gerekirse ben yazdırırım. Yani ben kimim? Ben şu main'de bu fonksiyonu kullanan kullanıcısıyım. Yani bu fonksiyonun kullanıcısıyım. Şuradayım ben. Ben bu fonksiyonumun ekrana yazmasını istemiyorum. Bana dönmesini istiyorum ki ben burada şey yapacağım. Bir değişken tanımlayıp int dikdörtgen alan diye bu şekilde bana dönmesini istiyorum. Bunun için yapmamız gereken, bakın şu void kelimesini silip bunun döndüreceği parametrenin veri tipini buraya yazmam. Nedir bunun veri tipi? İki tane tam sayı çarpıyor, bir tam sayı oluşturuyor. Bakın alan. Kenar 1 çarpı kenar 2. İki tane tam sayı çarpıyor, bir tam sayı. Dolayısıyla ben bir tam sayı döndüreceğim. Int döndüreceğim. Dolayısıyla bakın fonksiyon tanımından önce eskiden void yazıyorduk bir önceki derste. Hiçbir şey döndürmüyordu çünkü, ama artık döndürmeyi öğrendik. Bir fonksiyonun nasıl değer döndüreceğini öğrendik. Döndüreceği değer tipini buraya yazıyoruz. Mesela buraya double da yazabilirdik eğer ondalık sayı döndürseydi, ama ben şu an integer döndüreceğim. Dolayısıyla system out println siliyorum. Return keyword arkadaşlar. Return alan diyorum. Bakın.
Bu şekilde ben şu metoduma bir integer tam sayı return etmesini sağlamış oluyorum. Ve bu dikdörtgen alan hesapla metodumun çalıştırdığım zaman gideceği yer burası. Burada iki tane parametresi var. Benim 20 ve 10 diye gönderdim. Bu iki parametreleri alıp alanı hesaplayacak. Alan diye bir değişken oluşturacak. Bu alanı da bana return edecek, döndürecek. Döndürdüğü zaman buraya gelecek sonuç. Ben bunu da int dikdörtgen alan diye bir değişkenime atayacağım. Ve gerekirse şunu silelim. Bunu ben kendim yazdıracağım. İşte ne diyeceğim? Dikdörtgen alan eş iki nokta üst üste artı dikdörtgen alan diye kendim yazdırmak istiyorum. Ya da bunu alacağım, başka bir fonksiyona bir parametre olarak alacağım. Evet, o da olabilir. Bu aldığınız değeri başka bir fonksiyonun parametresi de olabilir. Yani her şey olabilir. Bir neticede bir artık integer değişkenine dönüştürdünüz bu sonucu. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi geldi program, çalıştı ve buraya gitti. Bunu ben size debugger'da göstermek istiyorum. Dolayısıyla şuraya çift tıklıyorum. Debugger nasıl çalışıyordu onu da pratik etmiş olalım tekrar. Çift tıkladım. Mavi noktamı, debug noktamı koydum. Şu böcek simgesine debug main basıyorum ve debugger çalışıyor arkadaşlar. Switch diyorum. Debugger perspektifine geçecek. Bakın J'den debug perspektifine geçecek. Switch dedim. İzin verdim. Geçmek isteyip istemediğimi sordu. Bakın şu böcek simgesine geçti. Debug ediyorum şu anda. Evet, programım ilk bakın. Burada size görüyorsunuz zaten. Bu Java programı ilk çalıştığı zaman burada çalıştığı yer burasıdır arkadaşlar. Main'in içine girer ve ilk satıra gelir. Yani boş olmayan tabii ki şu 32. satır boş. 33. satır ilk dolu satıra gelir. Burada bekliyor ben. Debugger olduğu için burada bekliyor. Debugger olmasa direkt çalışır. Buradan sırayla bütün komutları yerine getirir. F6 ile ya da F5'te gidebilirim ben burada. Ben dikdörtgen alan eşittir. Dikdörtgen alan hesapla 20 10. F5'e basıyorum. F5'e basıyorum. Bakın. Buradan nereye gitti? Pat. Dikdörtgen alan hesapla metoduna gitti ve oradaki ilk executable satır yani 20. satıra geldi. Int alan eşittir kenar 1 çarpı kenar 2'ye geldi. F5'e F5 tuşuna bir daha basıyorum. Alan bakın hesapladı alan buraya yazıyor bu arada. Kenar 1 20, kenar 2 10, alan 200 hesapladı. Return alan. Şimdi return edecek. F5'e bir daha basıyorum. Döndü buraya. Int dikdörtgen alan arkadaşlar bakın 200 diye gözüküyor. Bu arada bu yaşam şu andaki kod bloğumun Kod bloğumdaki olan değişkenleri gösteriyor. Bakın kenar 1 ve kenar 2 ortadan kayboldu. Sadece dikdörtgen alan hesapla return 200 diyor. F5'e bir daha basarsam dikdörtgen alan diye bir değişken oluşturdu ve 200'ü atadı onu. System out print line'ı da ekrana basacak. F5'e basmıyorum burada. F5'e bas. Neden basmıyorum? F5'e basarsam System out print line'ın içine gider. <laughs> Java'nın kendi, bu da bir fonksiyon aslında bakın. System out print line. Burada bir metot ama bu Java'nın kendi metodu. F5'e basarsam bunun içine gider. Siz istiyorsanız basabilirsiniz. Çıkmak için daha sonra şuradaki kare tuşuna basın. Ben basmayacağım. F6'ya basıyorum. Buraya atlıyor bakın. F6'ya basıyorum. Debug'da F6'ya basarsanız bunun sadece sonucunu görüntüler. İçine girmeden devam eder. 35. satır. 35. satır boş olduğu için de program bitecek şurada. 37'de. F6'ya bastım. Bakın ekrana dikdörtgen alan 200 diye yazdı. F6'ya bir daha bastım. Çıktı. Bakın kırmızı şey söndü. Kırmızı buton, kare buton sonlandı. Bu ne demektir? Programın çalışmayı durdurdu. İstediğim sonucu da aldım demektir. Debug perspektifinden Java perspektifine tekrar geçiyorum. Bakın bu tuşa basarak geçtim. Size hani programın çalışma adımlarını kendi programın direkt bilgisayarın kendi şeyiyle, adımlarıyla direkt programın kendi çalışma adımlarıyla adım adım gösterdim. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Return değerini de dediğim gibi return keyword ile de bunu döndürebilirsiniz. Şimdi size hani bir ödev olarak isterseniz ödev çalışması olarak bu kare alan hesaplayı da siz yapınız eğer istiyorsanız. Bunu da aynı şekilde int döndürsün. Ekrana yazmasın, bir döndürsün. Siz de burada bunu alıp kendiniz ekrandan konsola yazdırın karenin alanını. Evet. Return de bu şekilde arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Lütfen dikkat edin. Java'da birden fazla parametre alabilir fonksiyon çağırırken. İşte ne integer iki tane int, bir tane metin, 10 tane int, 5 tane metin, string, işte karakter, double vesaire bu tarz şeyler alabilir ama sadece ve sadece bir tane return edebilir arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. Mesela burada hiçbir şey return etmiyor. Burada sadece bir tane int return ediyor. Burada hiçbir şey return etmiyor. Zaten programımızın kendisi void. Hiçbir şey, yani ana programımızın zaten içerisinde herhangi bir şey void return etmiyor. Java'nın özelliği tek bir return, tek bir değişken return edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Python'da bu farklı. Python'da birden fazla değişkeninizi return edebilirsiniz. Ama Java'da sadece tek bir değişken int, float, double, karakter, string ya da bir class. Class sınıflara gelince object oriented göreceğiz. Class da return edebilirsiniz ama tek bir tipte return edebiliyorsunuz. Bunu unutmayın ama parametre olarak istediğiniz kadar buraya yazabiliyorsunuz. Bu bilgiyi de veriyorum. Evet, bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.